Hepinize selam dostlar, ben Poyraz. Bugün sizlerin karşısında arkadaşlar Yunanistan serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Şöyle hızlıca tablomu ayarlayayım. Ondan sonra da hazine ve benzeri tabloyu ayarlayacağız. Yönetime 5, ordu bakımına şöyle bir 15 vermek istiyorum. Kalan 17'yi de full araştırmaya veriyorum. Bu arada arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız da like atmayı unutmayın. Şöyle 1200 abone olalım arkadaşlar. 1100 aboneye ulaştık. 1200 aboneye de ulaşalım. Bu bölümde arkadaşlar Magolia, ondan sonra da Bizans'ı kurmak için hızla yürüyeceğiz. Tabii ki ilk savaşacağımız ülke Türkiye, Bulgaristan. Türkiye değil de Bulgaristan ve buradaki devletler olabilir ama ilk önce Türkiye ile savaşmak istemiyorum şu anda en azından. Tamamdır. Şimdi icraatlara başlamadan önce şöyle birkaç tur geçelim abi. Evet, Türkiye bu arada neye geldi? Nasyonaliste döndü. Evet. Almanya ne alemde peki? Almanya'da komünist olmuş. Güzel. İtalya hala aynı. Tamamdır. Şöyle ilerleyelim. Bulgaristan. Bulgaristan demokrat. 35.000. Harita modlarından abi hızlıca istihdam bir nüfus. Şuradaki bir taneyi de araştırmaya veriyorum. 10.000 asker cepleyelim hemen. 8.000 mi? O zaman biraz daha geçelim abi. Zaten şuradaki toprakları aldığımız zaman ekonomimiz artacaktır. Kuş kullanmayalım o yüzden. Tamam. 11.000 abi. Şöyle bir ikiye böleceğim. Biraz daha param arttığı zaman da tekrardan yapacağım. Şöyle daha fazla olmak şekilde. Tamamdır, herhalde bu kadar yeter Arnavutluk için. Şöyle abi ilk önce bir eksi atıyorum. Eyaletleri talep et diyorum. Arnavutluğun tamamı 13.000'le şey edeceğiz diyorum. Kabul etmedi. Savaşı ilan edelim bakalım. Evet, bu arada arkadaşlar zorluğumuz efsanevi, savaş sesimiz klasikte oynuyoruz. AI saldırganlığımız da %150 seviyesinde. %100, %50 pardon, yanlış söyledim. %50 seviyesinde. Şöyle Atina'ya geri dönsün askerlerimiz ve buradaki artık şeyleri yapalım. Asimile işlemlerini hızlıca bitirelim. Bir puan, bir puan, bir puan vergilerine vermeyelim. Vergilerine değil, ekonomi büyümesine verelim. İsveç'in nerede toprağı var abi başka? Tek burada güzel. Evet. Şöyle Megoli idea için neresi gerekiyor? Türkiye ile ve şeyle savaşmamız gerekiyor. Türkiye ile şu anda savaşabilecek durumda değiliz. 258 bin ekonomileri var. Bulgaristan'a bir uğrayacağız birazdan. Şuradaki asimile işlemleri bitsin. Makedonya, Kosova ve Karadağ aldıktan sonra Yugoslavya'ya uğrarız. Bulgaristan'a uğrarız artık. Yugoslavya dedim yanlışlıkla. Evet. Hızlıca turumuzu geçelim. Rusya ne alemde?
Ben de kim nefret ediyor? Şu Türkiye ile ilişkileri geliştirelim abi. Bize lazım olacak bu ülke çünkü. 54.000. Şöyle istihdam bir nüfus diyorum. Atina'da 1. Burada da 2. Sen de gel buraya bakalım. Şimdi şöyle atacağım. Eksiye düşmüşüz. Sen de şöyle gel. Tamam. Hepsini aynı anda savaş ilan edebiliriz. Sıkıntı yok. Böyle savaş ilan edelim bakalım. Bilerek oraya atmadım abi. Çok güzel. Makedonya bitti. Karadağ bitti ve Kosova'da bitti. Çok güzel. Şimdi bunların hepsini Atina'ya tekrardan yolluyorum abi. Asil işlemleri yapacağız. Birazcık paramız artsın. Eksiye çok düştük çünkü. 123 bin ekonomimiz oldu. Türkiye'yle tek başımıza girmemiz mümkün değil. İran'ı devreye sokacağız abi burada. İran'la savaşması gerekiyor Türkiye'nin. Bunun için her türlü desteği yapmaya hazırlanacağız abi. Şöyle paramız artsın. Bunları da asimile edelim yavaştan. Çünkü sorun olacak birkaç turdan sonra sorun oluyor abi. Geçelim biraz daha. Tamam. Hepsini 50 tur asimile işlemlerine başlattık. Şöyle Yugoslavya'nın burada toprağı bu şey yok abi. Yugoslavya diyorum. Bulgaristan sınırına şöyle asker gözetleme kulesi inşa edeceğim. Ki ne olduğuna bakalım abi hep birlikte. 500 orduyla falan tutuyor. Bulgaristan aldıktan sonra zannediyorum ki ekonomimiz iyice yerine oturacak abi. O yüzden hızlıca Bulgaristan seferine doğru çıkacağız birazdan. Ama önce şuradaki askerlerimi ve ordumu toplamam lazım abi. Sonra ülkenin yarısı zaten siyah şu an. Çok hoş abi. Birleşin. Zaten bunu da ikiye böleceğiz buradan. Çok güzel. Eksi yiyebiliriz. Sıkıntı değil. Şöyle Bulgaristan'da savaş ilan ediyorum abi. Hızlıca girelim, hızlıca bitirelim. Başkentine girdik. Pleven'e girelim. Pleven ve Burgas'a da girelim abi. Güzel, 5000 ordu attı oraya. Çok iyi. 236'ya yardım edelim. Evet, Bulgaristan'da hızlıca düştü. 33 puan. 33 puan bütün topraklarını alalım o halde. Bakıyoruz ekonomimize 157 bine ulaştık abi. Atina'ya geri dönüyoruz aslanlarım benim. Atina'ya geri dönün. Şimdi Türkiye ile Bulgaristan, İran arası gayet bakalım. Eksi 5. Bunun eksi 22. Bunlar savaşa girmesi lazım abi. Ya biz sokacağız ya kendileri gireceğiz. Girecek. Şöyle bunları da hızlı bir şekilde asimile edelim abi. 3000, 3000, 3000. Hop, hata yaptık abi. Oyunumuzu da kaydetti. Tamam.
Çok güzel. Şimdi bunların ekonomisi Türkiye'nin şu anda gayet fazla ekonomisi var İran'dan. Ama bunlar birbirlerini yıpratacak ve Türkiye'nin bütün askerlerinin burada olmasını sayarsak İran'la savaşta biz İran'la Türkiye'nin savaşında bir nevi biz galip geleceğiz ve bu bölümde abi şeyi kuracağız. Megalidea'yı, ondan sonra da Bizans'ı bu bölümde kuramayız ama Megalidea'yı bugün bu bölümde kurmayı planlıyoruz abi. Biz de bu sırada Sırbistan, Bosna Hersek ve Hırvatistan'a savaş yapıp sonraki düşmanımız olan Romanlere karşı bir zafer planlayabiliriz abi. O halde icraatlara hemen başlayalım. Şöyle şurada iki asker basımı gerçekleştirdim. 26.000 1, 2, 3, 4, 5 değil mi? 5 aynen öyle. Her yere 5K gidebilir o zaman. Yollayalım abi 5000'lik. 5000 5000 yolluyorum hızlı bir şekilde. Gitsinler bakalım. Eksi yememiz gayet normal. İlk önce Sırbistan'ı ben aradan çıkarmak istiyorum. Hızlıca Sırbistan'a saldıralım. Bosna Hersek ve Hırvatistan'ın seferi de böylece daha kolay bir hal olacak. Şöyle yapacağım. Zaten çok azıcık toprak kaldı diyecektim ki burada bir galibiyet yaşadı kendileri. Fazla asker basmışlar abi. 5000 de şuraya yollayalım bir sıkıntı olursa diye. Başkentlerine girdik. Evet, güzel. Şöyle yapacağım. Tamam, Sırbistan'a hızlıca barış teklifi yollayalım. Bütün topraklarını tabii ki alıyoruz abi. Aldık. Çok güzel. Evet, bunları asimile etmeden önce abi birazcık daha asker gerekecek bu tarafa. Özellikle bu tarafa. Yine Trabzonpolis'te basıyoruz bakalım askerlerimizi. 6000 asker çok güzel abi. Artık ne kadar fazla askerimiz varsa o kadar az şey yiyoruz. Şu iki yere birazcık yardım götüreceğim. Nereye gidiyorsun kanka? Şu iki yere. Belgrad ve Çarhan'a. Evet, Türkiye kimle savaştı? Türkiye Rusya ile savaştı. Rusya şu an... Evet, Rusya Türkiye'nin ağzını eder abi. O zaman biz ne yapıyoruz? Buradaki askerlerimizi abi buraya çekiyoruz ve Türkiye Savaşı'na hazırlanıyoruz. Bizim Rodos'ta da bir bağlantımız var onlarla. Kara bağlantımız var bildiğiniz üzere. Evet, Rusya daha fazla ilerlemeden şöyle buradan da giriş yapmak planıyla gideceğiz bakalım. Evet, fazla ilerlemeden abi biz de şöyle savaşı ilan edelim. Evet, diplomasi bug'ı da kullanmamış olduk. Fethiye'ye de giriyoruz. Türkiye'ye de Tekirdağ'a girdik. Ayvalık'a da girelim hızlı bir şekilde. Evet, iki büyük bir devlete karşı ne kadar şey kalacak öğrenmek üzereyiz abi. Türkiye'nin bakalım ne kadar dayanabiliyormuş. Biz alacağımız yerleri alalım. Ondan sonrası Sovyetler diyorum. Rusya'nın alması normal. Evet. İki toprak daha var. Ne kadar fazla toprak alırsak o kadar iyi tabii ki.
Artı 90. Abi öldür onları artık. Barış yap sen de. Hadi. Yağmayı sonra yaparsın. Çok güzel. Evet. Bütün top. Oh, çok daha güzel abi. Hepsini şu Fethiye'de topluyorum. Fethiye'den de hızlı bir şekilde buraya gideceğiz. Neydi bunun adı? <laughs> Unuttum. Kıbrıstan diyorum. Kıbrıs'a gideceğiz abi. Kıbrıstan nedir ya? Liman kurdum. Şöyle hızlıca denize yollayalım bakalım askerlerimize. İlk önce buna, sonra da buna savaş ilan ediyorum ve 30 binlik askerle giriyoruz. Hadi bakalım hayırlı olsun. Denize niye gittin abi? Ya aman be çocuğum be. Tamam, bu Megalidya'yı hemen hızlı bir şekilde kuralım abi. Buradaki askerlerimiz Atina'ya gidiyor. Evet, şunları da asimile edelim diyecektim ki. Dur, dur. 666 gelir sıcak. Şimdi Megalidya'yı hızlı bir şekilde kuralım. Bundan sonra kurabileceğimiz devlet Bizans İmparatorluğu ve Rusya ile bir savaşa girmek zorundayız ne yazık ki. Rusya ile savaş için büyük ihtimalle Balkanların kalesi olmamız gerekiyor. Çünkü Rusya'nın ekonomisi 1 milyon ve bizim 347 bine daha yeni ulaştı. Ya da Rusya, Çin gibi büyük bir devletle savaşacak ki buraya asker getiremesin. Evet. 10 dakika ulaşmış abi şöyle videomuz. Bundan sonra da zaten artık birazcık yatırım, birazcık kalkınma süreci başlar. Şöyle ordumun yarısını siliyorum abi. Yarısından fazlasını siliyorum ama bir şey olmaz. Buradaki toprakları hızlıca asimile etmemiz gerekiyor abi sen çıkmadan. Çünkü Sırbistan taraflarını da asimile edemedik bildiğiniz üzere. Güzel, çok azıcık bir toprak kaldı asimile etmediğimiz. Şöyle bir 100 bin olsun, ondan sonra asimile işlemlere başlarım. Bu kim? Evet, bize savaş ilanı gelecek. Bize savaş ilanı kesin gelecek şuradan bir yerden abi. Orası artık kesin. O zaman bir sonraki bölümde de görüşmek üzere diyelim. Şöyle bitirelim artık abi. Başka bir yer kaldı mı? Kalmadı. 6 tane puan gelmiş. 1 1 1 verdim. Verginin üretim yerine verdim. Evet. Megalidya'yı kurduk abi. Şöyle oyunumu kaydediyorum. 12. dakikaya da ulaşmışız zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka yerde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.